Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tahran'dan İsfahan'a geçiyorum. Yaklaşık dört buçuk saat sürecekmiş otobüs yolculuğu. İsfahan'da görüşmek üzere. Bu otobüse gidiyorum. Yaklaşık dört buçuk saat sürecekmiş. Otobüsler V I P. Burada gideceğim. Bu yolculuğun ücreti Türk lirasıyla yaklaşık yirmi altı lira. Bu şekilde ayak uzatma yerleri de var. Yatak gibi. Bir de böyle ikramları var. Burada yarım saatlik bir mola verdik. Yaklaşık iki saatlik yolumuz kaldı. Bu aldıklarım on beş bin tümen, dört buçuk T L. Hurma ağacının altında oturuyorum. Pat pat dökülüyorlar, ben de yiyorum.
Ben İsfahan'a geldim. Bugün mahfi bir hostelde kalıyorum. Odam bu şekilde. Yarın sabah görüşmek üzere. İsfahan'dan günaydın herkese. Bugün kahvaltı yapıp Nakşı Cihan'a gideceğim. Hostelin bahçesi bu şekilde. Bugünkü kahvaltım. Burası Nakşıcihan Meydanı. Halk dilinde İmam Meydanı olarak da biliniyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan bu meydan, Safevi Hanedanlığı'nın başkenti İsfahan'ın da gerçek anlamda merkeziymiş. Meydan üç bölüme ayrılıyor. Bir kısmı din işleri, bir kısmı devlet işleri, bir kısmı da ticaret işleri olarak kullanılıyormuş. Burası Moskova'nın Kızıl Meydanı'ndan daha geniş, Paris'in Concorde Meydanı'ndan daha tarihi, Pekin'in Tiananmen Meydanı'ndan sonra dünyanın en büyük meydanı olarak bilinmekte. Meydan bin altı yüz yirmi dokuzdan beri hiç değişmemiş. Hatta bugün bile iki ucundaki dört yüz yıllık polo oyunu kale direkleri görülebiliyormuş. Burası Ali Kapı Sarayı, İsfahan'ın Beyaz Sarayı olarak da nitelendiriliyor.
Arkadaşlar bu gördüğünüz güneş saati. Bu çubuğun gölgesi zamanı belirlemekte. Burası Şeyh Lütfullah Camii. Safevi döneminin önemli mimarlarından Üstad Hüseyin Banna İsfahani tarafından bin altı yüz iki bin altı yüz on dokuz yıllarında yapılmış. Nakşıcihan Meydanı'nı çevreleyen dört önemli yapıdan ilk inşa edileni burasıymış. Burası Mescid-i Şah Camii. Yapımına Üstad Ali Akbar İsfahani tarafından bin altı yüz on bir yılında başlanmış. Denilene göre yapımında on sekiz milyon tuğla, dört yüz yetmiş beş bin çivi kullanılmış.
Bu mesele bir şey, göçebe halısı saf yün.
Evet.
Keşke halısı. Keşkeler de bizim gibimiz Türkçe konuşuyor. Bu halıların desenleri kafadan gel. Yani bir hiyali bir desen. Her desen halı içinde görürsünüz bir anlamı var. Mesela bir büyük bahçe bulabilirsiniz. Dağları bulabilirsiniz. Kelebek bulabilirsiniz. Horus bulabilirsiniz. Yıldız görebilirsiniz. Yıldızları görür müsünüz? Burada da yıldız görebilirsiniz. Ada bu halı yapma için bir üç ya dört ay zaman sürüyor. Saf yün, yüzde yüz yün. Renkler de doğal rengi. Kök boya yani.
Evet, evet.
Yeni bir halı. Çünkü bizim dükkanımızda hem yeni var ve hem eski halı. Bu bir yeni bir halı.
Teşekkürler abi.
Rica.
Burası Kaju Köprüsü. bin altı yüz ellilerde Şah ikinci. Abbas tarafından inşa edilmiş. İki katmanlı teraslı kemerleriyle İsfahan'ın tartışılmaz en güzel köprüsü. Köprü en bilindik buluşma noktalarından. Bugün İsfahan'daki son günüm. Buradan Şiraz'a geçiyorum. Şiraz'da görüşmek üzere.